Kadına yönelik şiddete karşı farkındalığı artırmaya herkesten evvel kendi kadrolarınızdan, kendi belediyelerinizden başlayın. Kadınları mağdur eden yasakların kalkmaması için mahkeme mahkeme dolaşan ana muhalefet partisinin genel başkanı kadın düşmanı arıyorsa sağa sola sataşmasın, gitsin önce aynaya baksın, partisinin kötü siciliyle yüzleşsin, sonra da çıkıp yıllarca mağduriyetine sebep oldukları başörtülü kadınlardan özür dilesin. Dün az önce ifade ettiğim gibi meclis üyesi hanım kardeşimize yönelik sergilenen küstahlık ve faşizm yirmi sekiz Şubat zihniyetinin C H P'de halen devam ettiğini bir kez daha göstermiştir. Kadınlara had bildirme edepsizliği bir C H P geleneğidir. C H P'nin genlerine işlemiştir. Aradan geçen onca süreye rağmen hiç değişmemiştir. Dün tekrar görüldüğü üzere C H P kadın düşmanı bir partidir. C H P kadınların fikirlerini özgürce ifade etmesine tahammülü olmayan baskıcı, nobran, faşist bir siyasi teşekküldür. C H P kadın düşmanlığıyla maruf zihniyetinden ne kadar erken kurtulursa, bünyelerindeki rezillikleri ne kadar kısa sürede temizlerse hem ülkemiz hem de kadınlar için büyük bir iyilik yapmış olur. Bunu yapmadan söyledikleri her söz boştur. Mugalatadır. Sadece havanda su dövmekten ibarettir. Aslında grup kürsüsünde kurduğu cümlenin daha buharı tüterken bizzat kendi belediye başkanı tarafından tekzip yiyen bir şahsa ne dersek boş. Lideri olduğu partide sözünün değeri olmayan bir genel başkanın millete itibarının olması zaten mümkün değildir. Sayın Özel siyasette kendini geliştirmek yerine belediye başkanlarının yolsuzluklarını aklamaya mesai harcadıkça daha çok yalanlanır, partisinde ve kamuoyunda kendini daha çok gülünç duruma düşürür. Ülkenin her meselesinde olduğu gibi kadın konusunda da bilindik ezberleri tekrarlayanlara daha fazla sözü israf olarak görüyor, onları hezeyanlarıyla, ayak oyunlarıyla, koltuk kavgalarıyla baş başa bırakıyoruz.
Muhalefet ne derse desin. Biz doğru bildiğimizi yapmaya devam edeceğiz. Sözlerime son verirken dün akşam Konya'da sahipsiz köpeklerin saldırısı sonucu vefat eden iki yaşındaki Rana evladımıza Allah'tan rahmet diliyor. Kederli ailesine, özellikle acılı annesine, babasına Rabbimden sabır niyaz ediyorum. Böyle bir vahşetin iki bin yirmi beş Türkiye'sinde yaşanmasının hiçbir izahı olamaz. Muhalefetin ve çeteleşmiş kimi yapıların tüm engellemelerine rağmen başıboş köpek sorununu çözmek amacıyla Ağustos ayında çıkardığımız yasanın uygulamasını temin için de kararlı adımlar atıyoruz. Ancak tedbir alınmadıkça büyüyen bu sorunun çözüm noktasında muhalif iktidar fark etmeksizin tüm yerel yönetimlerin el birliği içinde çalışması gerekiyor. Maalesef muhalefet cenahında yasaya karşı direnç halen devam ediyor. İnşallah bunun da üstesinden gelecek, anaların öpüp koklamaya doyamadığı ciğerparelerinin sahipsiz köpekler tarafından katledilmesinin önüne geçmek için ne gerekiyorsa yapılmasını temin edeceğiz. Hepimizin yüreğini dağlayan dünkü olayla ilgili başsavcılığımız soruşturma başlatmış. Ayrıca mülkiye müfettişlerimiz görevlendirilmiştir. Rana yavrumuza bir kez daha Yüce Allah'tan rahmet, ailesine başsağlığı diliyorum. Bu düşüncelerle iftar soframızı teşrif eden her bir misafirimize tekrar teşekkür ediyorum. Ramazan-ı Şerifinizi bir kez daha tebrik ediyorum. Rabbime, Ya Rab, bizleri Ramazan-ı Şerif'e kavuşturduğun gibi Ramazan bayramına da kavuştur duasıyla sizleri sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde tekrar tebrik ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz ve